Profesör Doktor Ekrem Demirli ile Düşünce ve Hayat. Düşünce ve Hayatta Mevlana Dîvân-ı Kebîr Şerhi.
Efendim tekrar beraberiz Vav Radyo'da Düşünce ve Hayat programında. Programımızın bu kısmında Divan-ı Kebir'den şiirler okuyacağız. Diyor ki Mevlana Celaleddin, sevgili, gönlümüzde sen varsın, senden başkası kerpiç, taştır, kayadır. Yani kerpiç, taş, kaya nedir? Yani anlamsız şeyler yani veya işte yani dünyevi işler yani ev, bark vesaire filan, yani bunlar yani ee, ya da ne yani onlarla birdir yani dünya envalidir yani dünya malı mülküdür gibi. Sen, ama gönlümüzde esas olan sensin yani çünkü hadiste de öyle geçiyor. Yani beni kulum yerleştirdi, pardon hiçbir şey beni sığdıramadı. Kalbin, ben mümin kulumun kalbine yerleştim. Dolayısıyla mesela Kabe'de yani taştır, kerpiçtir, tuğladır vesaire filan. Her aşık bir güzel seçmiş. Bizse senden, senden başkasını görmemişiz az sevgili. Şimdi bu yani her aşık bir güzeli seçmiştir. Tamam ama biz de seni seçtik. Çünkü bizim için de güzel olan sensin. Yani senden başka bir ay olsa bile gözümüz görmez. Senden başkasını kıskanmayız biz. Yani kıskanmayız yani bakmayız yani o tarafa iltifat etmeyiz anlamında. Ey halk! Ondan bahsetmeyin. Tek de bütün güzeller sizin olsun. Ama şimdi kıskanıyor. Onu kıskanıyor. Yani ondan başkasına gönlümü elletmiyor ama yani siz ondan bahsetmeyin yani diyor. Tanrı'nın lütfunu uman, o lütuftan başka hiçbir şeye gönül bağlamaz. Kıskanacaksan Tanrı'yı kıskan. Bu kıskançlık peygamberlerde de vardır. İsa dördüncü kat göğe sığdıktan, ağdıktan sonra kiliseyi ne yapsın? Ebu Bekir'le Ömer, canla başla Osman'ı, Murtaza Ali'yi seçmiştir. A temiz ırmağı akıttı da döndür değirmen taşını diyor. Biraz tabii böyle biraz tuhaf yani şiirin hani geldiği yer. Şöyle yani gene okuyayım hani şey kaçmasın. Şimdi dördüncü yani bu Hazreti İsa mesela dördüncü kata gitti. Yani kiliseyi neylesin? Yani kilise dedi yani cemaati yani, yani kendisinden sonra cemaati falan. Bunu şimdi insanlar yani özellikle böyle biraz hani duygusal din, dindarlıkta yani sanki böyle Hazreti İsa sürekli insanları düşünüyor gibi ya da Hazreti Peygamber sürekli insanları düşünüyor gibi yani filan oluyor. Halbuki yani aşık maşukundan başkasını düşünmemesi lazım ve bize bu bilgiyi getiriyor olması lazım gibi yani böyle mütalaa etmek lazım. Dolayısıyla şimdi hani İsa'nın yani zaten mesela ayet-i kerimede de öyle söylüyor. Yani buradaki durum Hazreti şeyde Kur'an-ı Kerim'de söylenen ayet-i kerimeye uygun. Dolayısıyla şimdi hani yani Hazreti İsa böyle hani toplumunu düşünüyor olmaması lazım yani dördüncü katta.
İs, evet, Ebu Bekir'le Ömer canla başla Osman'ı, Murtaza Ali'yi seçti. Yani seçti, yani onları yerine bıraktılar. Yani dolayısıyla hani onlar da gitti. Yani geriye bakmadılar. Yani do, do, yani bir tür böyle şey gibi, yani Mevlana demek istiyor ki yani ben de hani sana geldiğimde yani geride ne olacak? Yani yani bu insanlar ne olacak? Hani bunu düşünmeme gerek yok. Yani bir, bir tür hani böyle Şebi Arus'ta şöyle bir şey var. Şimdi diyelim ki ölüyor gidiyor, insanlar üzülüyor, ağlıyor. Ama Mevlana ağlamıyor. Çünkü o gideceği yere ya da seçeceğini seçmiş. Yani geriyle ilgili, dünyayla ilgili bir kaygı kalmıyor. Ya da mesela Hazreti Peygamber diyelim ki Rabbine gidiyor. Ee, yani geriyle ilgili bir kaygı kalmıyor. Acaba insanlar ne yapacak? Yani e, yani İslam nasıl olacak? İşte müminler ne yapacaklar? Birbirine mi girecekler? Şu mu olacak, bu mu olacak falan filan gibi. Yani böyle bir kaygı taşımıyor. Yani aşk işte bunu yani insana veriyor. Evet. A can, a bütün canların can oluşuna, duruşuna sebep olan, a canlara kanat verip uçuran. Ee, tabii e, normalde e, yani bir can sanki bütün canların sebebi gibi. Halbuki can yani bedenimizin sebebi yani veya e, bir, böyle bir kategorik ayrım oluyor. Mesela e, yani bir, bir yerine kullanılan tabirler var. Bazen de böyle dereceli bir şekilde kullanıyorlar. Mesela nefs tabirini kullanıyorlar. Daha çok zaman içerisinde işte böyle nebati nefsimiz ya da hayvan nefsimiz için kullanılıyor. Ruh tabirini işte aklımız için mesela kullanıyorlar. Bir de can tabirini, yani bu tam böyle standart bir ayrım değil ama yani böyle de kullanıyorlar diyelim. Can tabirini ise latife insaniye için kullanıyorlar. Şimdi latife insaniye canın sebebi, yani yok, latife insaniye ruhun sebebi, ruh ise bedenin, yani bedendeki diğer ilkelerin sebebi haline geliyor. Yani böyle ayrımlar var ama dediğim gibi yani bunlar böyle çok oturmuş, çok standart ayrımlar değil. Her zaman insan yanılabilir tabii bu tarz şeylerde. Seninle olduktan sonra ziyandır ne korkalım. A bütün ziyanları kâra döndüren. Feryat bakış oklarından, feryat yaya benzeyen kaşlardan. Evet, yani şimdi oklar, yaylar, kaşlar vesaire filan böyle bir hükümdarlık, yani bir bir iktidar, bir güç izafe ediyor maşuka. Yani her şekilde bizi avlayabilir. Buna mesela kement de ekleyebilir. Yani bizi yakalayabilir ya da bizi yaralayabilir filan gibi. E, bu şeyde mesela bu ke- kelam kelimesi, mesela söz, kelime anlamındaki ke- kelime yaralamaktan geliyor. Yani hani birisinden bize geliyor, bize tesir ediyor yani falan gibi böyle bir durum ortaya çıkıyor. A elimize anahtar veren, onunla dünya kapılarını açtıran, bizim aramızda değilsen ne diye şu beller bağlanmış böyle? İz belirmeyen şarabın yoksa bu izler neyin tanığı diye devam ediyor.
Şurası da güzel. Bırak dünya masallarını, bıktık, usandık onlardan biz. Evet. A büyücülüğe sımsıkı yapışan, ceylanı gözle, gözlere arslanı göz, şey ceylanı gözlere arslan gösteren. Yani bizi korkutan, aslında o gitmemiz gereken bir şey ama arslan gösterip bizi korkutuyor. Büyü yapıyorsun bize. Yani ceylanı biz arslan görüyoruz. Büyünden göz, göze şey göz şaşı olmuş. Gözlere iki görme huyunu vermişsin. Yani bizi büyülemişsin, bizi şaşı görüyoruz. Şimdi bu şaşılık meselesi daha önce de çok geçmişti şiirlerde. Mevlana'nın hani çok üzerine durduğu ifadelerden bir tanesi bu. Yani insanın şaşı olması, çift görmesi, dolayısıyla tevhidden nasipsiz kalması. Çok üzerine durduğu konulardan bir tanesi bu. Dolayısıyla bunun hani şaşılığın aşılması da tasavvufun amacı. Bu aşıldığında tevhide ulaşmış oluyoruz. Ama bizi şaşı yapan aslında Tanrı, yani veya Tanrı'nın mekri diyelim. Büyülendik yani. Turuncu erik göstermişsin. Halbuki turunç erik olur mu hiç? Bu böyle mesela Yunus Emre'nin şiiri biraz böyle düşünülebilir. Yani çıktım erik dalına, anda yedim üzümü. Yani üzümü erik görmüşüz diyelim. Yani başka bir şey olarak görmüşüz. Dolayısıyla şaşıyız, yani aşağıda şaşıyız. Ama eriğe çıkınca üzümü görüyoruz ama şaşılık gene devam ediyor. İkinci şaşılık halimiz. Sonra da oradan cevize gidiyoruz. Sonra da sahibi duyuyoruz. Yani, yani böyle bir kademe kademe şaşılık hali ortadan kalkıyor. Yani birinci şaşılık hani zahirden batına, ikincisi batından hadde, e, iki, iki, ikinci şaşılığın aşılması. İnsanlar şimdi mesela bu genellikle birinci şaşılığı çok bilirler ama ikinci şaşılığı da bilmek gerekiyor. Yani ikinci şaşılık, yani cevizi üzüm zannetmek aslında. Yani o şaşılıktan da kurtulmak gerekiyor. Dolayısıyla şimdi yani böyle kademe kademe şaşılıkları e, anlamak gerekiyor. O zaman şimdi insan hani böyle bir yolculukla şeye doğru hani ulaşır yani. Evet. Turuncu erik göstermişsin. Bu güzeldi yani. Evet. Büyün keçiyi kurt göstermiş. Buğdayı arpa. Yani dikkatimiz dağılmış yani. Keçiyi kurt göstermiş. Yani aslında peşinden gitmemiz gereken bir şeyden kaçmaya başlamışız. Ya da mesela almamız gereken bir şeyi değersiz görmüşüz. Yani, yani şaşmışız, yani şaşırmışız. Mesela hani arpa buğdaya göre daha değersiz. Kurttan korkarız filan. Evet. Büyün dürülmüş hayal tomarını şey e, dürülmüş hayal tomarını ölümsüzlük fermanı göstermiş. Çok güzel bu. Şimdi hayal tomarı, yani şimdi ölümsüzlükler peşine gidiyoruz, ölümsüzlük konuşuyoruz ama aslında öyle bir şey yok. Bu hayal bu, tahayyül bu. Dolayısıyla şimdi yani, yani turunç bu aslında. Yani şey değil, yok turunç değil pardon. Erik bu aslında, turunç değil yani. Evet.
Büyünle bilgisiz sapığın sakalı doğru yolu bulmuş veliyle dolmuş, buluş veli yeliyle dolmuş. Yani şimdi bilgisiz sapığın sakalı bu kim? Yani burada Mevlana Celaleddin herhalde o az önce işte yani erik şaşılığından üzüm şaşılığına geçip üzümü ceviz yani cevizi görmeden yani üzümle yetinen cahilden konuşuyor. Yani sufilerden konuşuyor aslında. Yani bu şiir aslında bir tasavvuf eleştirisi. Kendi döneminde ya da daha önceki dönemlerle ilgili bir tasavvuf eleştirisi. Şimdi bu diyor, bu cahil diyor, bu diyor tahayyülünü ölümsüzlük zannediyor. Tahayyül tomarlarını ölümsüzlük zannediyor. Halbuki burada bu tahayyül, hayal diyor. Yani bir bir şey yok burada. Sonra turuncu şey eriki eriği turunç zannediyor falan, böyle bir şey yok diyor. Ondan sonra bilgisi sapın sakalı doğru yol bulmuş yeliyle, yani sanki böyle marifetlerle dolu. Yani sakal, sakalı bile marifetli. Şimdi adam sakalı bir bilgelik anlatıyor. Yani baktığımız zaman sakal şimdi bir insanın inandırıcılığını gösterir. Yani yaşamış, işte uğraşmış, mücadele etmiş vesaire filan. Böyle bir adam. Dolayısıyla şimdi bizi ikna eder. Halbuki şimdi o inançsızlıkla dolu. Yani şey orada sanki bu, bulmuş bir adam şeyi yok. Şimdi dolayısıyla bu eleştiriler dönemin sufilerine ve önceki sufilere yönelik eleştiriler. Yani sufiler demeyelim de yani genel olarak böyle hakikati bulduğunu, bildiğini söyleyen kimse onlar yani. Büyün ahintliği Türk gösteren bizi sofist etti, çok güzel. Yani şimdi büyün bizi bir de kuşkucu eyledi. Yani o mu doğru, bu mu doğru? Galiba herkesinki doğru. O da doğru, bu da doğru. Yani Türk'ü böyle Hindi Türk gibi gösterdi. Halbuki Türk var. Şimdi bu da çok önemli. Şimdi Hint kim? Hint cahil. Yani Türk kim? Türk şehirli falan. Bunlar şimdi mesela Mevlana'da çok enteresan tabirler. Ee, yani böyle hani Hint Türk falan ayrım anlamında söylemiyorum bunu. Yani bir benzetme olarak söylüyorum bunu. Şimdi Hintli Türk gösteren bizi sofist etti gitti. Ya nasıl sofist etti bizi? Yani iki şey var. Bir, tam olarak bir şey bulamayacağımıza inanmaktan sofistlik ortaya çıkar. İkincisi, her şey az çok doğrudur ve herkes az çok haklıdır demekten sofistlik çıkar. Yani Hintli ile Türk arasındaki fark yoktur demekten ortaya çıkar. Halbuki şey de şimdi tasavvufta ayrım çok önemlidir. Yani kim doğrudur, kim yanlıştır, kim hatalıdır vesaire filan, bu ayrımları bilmek insanın kendi yolculuğu açısından çok önemlidir. Başkalarına yönelik tolerans vardır ama insan kendiyle ilgili çok katıdır tasavvufta. Evet. Rüstem gibi güçlü kuvvetli filleri savaş vak- vakti sivrisinek gibi gösterir büyün. Yani dev filler, büyük büyük filler halbuki sanki böyle sivrisinek gibi gösterir. Ee, ondan sonra savaşırlar da yerinde takdir edilen buyruk yerin bulur gider.
Evet. Sofist olma, sus da manevi dilini aç. Sofist olma, bu bence önemli bir ifade olması lazım. Sofistlik dediğim gibi tam olarak hakikati bilemeyeceğimize göre aslında herkes doğru söylüyor ve herkesin dediği kendine göre doğrudur. Hani kimse kimseye dadan, dadanmasın gibi, yani böyle bir yaklaşımdır ama bu tasavvufta beğenilmeyen bir yaklaşımdır. Tasavvufta sofistlik asla yoktur. Şemseddin'i Tebriz'in övündüğü, övündüğü, Çin'in haset ettiği güzeli uzaktan gördü. Evet. Şimdi niye Çin? Tebriz'in övündüğü, yani Tebrizli, oralı. Ondan sonra ama Çin ona haset ediyor. Çin niye haset ediyor? Çin neresi? Çin Tebriz'in dışı. Yani ötekiler. Yani nadan. Ama aynı zamanda Çin'le Peygamber Efendimiz yani hikmet Çin'de bile olsa gidip alın diyor. Yani Çin demek yani aslında bir deyim herhalde. Mekan olarak hani Çin değildir herhalde. Ama Peygamber Efendimiz herhalde yani kimden olursa olsun, hangi insandan olursa olsun anlamında bir tabir kullanmış olması lazım. Dolayısıyla şimdi böyle olan yani Çin, yani Peygamberimize göstermiş olduğu Çin bile Hüsamettin'i yani Şemseddin'i şey Şemseddin affedersiniz kıskanır. Uzaktan gördü o gökyüzünün gözünü, ışığını, o yeryüzünü dirilteni. Onu öylesini gören can bu hale gelir işte. Daha da beter olur hatta. Yani onu gören böyle perişan olur. Şimdi bana dedi ki seni ağlatarak öldürürsem, ona dedim ki bu aşağılık kulu mu? Yani hemen kabullendi yani. Yani bu aşağılık köleni mi yani senin köleni mi? Bu konuşma sırasındaydı ki ansızın gayb aleminden pusudan çıktı. Kulunun varlığına ateş saldı. Kibri kini kökünden söktü attı. Yani zaten hani Şems'i sevmenin amacı bu. Yani içimizdeki kibri kıracak, içimizdeki kibri söküp atacak yani. Yalnız lalenin gönlü yanmamış o şaraptan, Yasemin'i de sarhoş etmiş o şarap. Dileğimiz onun eteğinde, bize de ya, bize de yen sallayıp durmada. Yani şurası en, en enteresan. Eğri otur da doğru söyle. O gerçek can padişahına eş yok. Yani eşi benzeri yok onun. Vallahi kutlu emin Cebrail'in bile ondan haberi yok. Yani Cebrail'in neden haberi olmaz? Yani Cebrail'in ancak veci hastan, kul ve Allah ilişkisinden haberi olmayabilir. Konevi böyle söyler yani. Yani Mevlana hangi anlamda söylüyor bilmiyorum.
Evet. O ay yüzlü burada vefat etti biz, vefa etti bize. Asla bir yere gitmeyelim buradan. Vefayı konuşmuştuk defalarca. Can yaşayışına vardım burada. İki gözle zevk burada. Allah'a hamdolsun ki, Allah şey andolsun ki gönül verdik buraya. Tanrım kimseyi sürme buradan, yani uzaklaştırma bizi buradan. Buraya ölüme yol, yol yok. Bundan ayrılmaktır ölüm. Yani öyle bir yerdeyiz ki yani sevgilinin o civarı yakını. Ondan sonra buradan ayrılmaktır ölüm. Yani yoksa burada ölüm olmaz e, diyor. Kalk sabah şarabını hazırla. Kucağımızı e, misklerle, amberlerle doldur. A güzel yüzlü güzel saki. O renkli şarabı getir. Şimdi şarap betimliyor. Öylesine şarap ki serçe bile içse zümrüdü ankayı avlamaya niyetlenir. Yani şarap cesaret veriyor. Çünkü bizi korkak kılan şey aslında aklımız, düşüncemiz. Şarap onu etkisiz hale getirdiği